Arabayı kaydediyor diyor.
Şu anda kayıt başladı. Ee, Rıza Çalımbay'la birlikteyiz. Play Spor'da Evde Kal kuşağında e, Rıza hocamıza e, buradan bir merhaba diyelim. E, hocam Sivas'ta çünkü. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla biz de iyiyiz. E, genel durumda ne kadar iyi olunabilirse e, evimizde kalıyoruz. Evde kalabilecek durumda olanların e, evde kalmasının gerektiği bu koşullarda e, bütün işlerimizi evden yürütmeye çalışıyoruz. Biz bunu e, hani nispeten medya mensubu olarak yapmaya çalışıyoruz ama sizin görevleriniz pek evde kalınarak yapılacak görevler değil. Asıl siz neler yapıyorsunuz? Nasıl e, bir önlem aldınız? E, oyuncularınız ne yapıyor? E, bize bu konuda cevap verebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, en son aldığımız önlemi söyleyeyim ben. Yani e, çünkü bu süreç başladığından beri sürekli şekilde önlem alıyorduk. Ben de Sivas'tan hiç ayrılmadım, buradaydım ve arkadaşlarımızın çoğu burada. Yani yüzde doksanı burada futbolcu arkadaşlarımızın. Onları da yönlendirmeye çalıştım. Hem kendileriyle konuşarak hem telefonla. Şimdi en son yaptığımız şey, bundan bir hafta önce e, bütün tesisi boşalttık. Ve tesisteki bütün personellere de izin verdik, herkese. E, o tesise girişi çıkışı yasakladık. Oradaki fitness olsun, sauna olsun, oraları kesinlikle kullanma yok. E, malzemecilerin gelmiyor. Oyuncularımız e, antrenman yapmak isterlerse üç tane sahamız var. Üçünü de açtık. Birbirine bağlantılı bir saha. Ve orada koşmaları için e, izin verdik. Ama koşularda tabii ki ikişer kişi, üçer kişi koş, koşuyorlarsa en az iki üç metre aralarında olması gerektiğini söyledik. E, bu bizim teknik yönümüz. Bir de tabii ki e, telefon bağlantısı yapacağız bundan sonra. Telekonferansla ilgili oyuncularımızla. Evlerinde antrenman yapacaklar.
Hı hı.
Yani e, şey olarak teknik açıdan yaptığımız bunlar. Öbür açıdan da e, doktorumuz iki günde bir oyuncularımızı arıyor. En küçük bir şey olduğunda hemen e, irtibata geçiyoruz. Yani oyuncularımızı hiç boş bırakmıyoruz. Zaten oyuncularımızın yüzde doksanı burada. üç dört tane oyuncularımız şehir dışındalar. Onlar tabii ki aileleri e, ve büyükleri olduğu için e, izin verdiğimiz oraya gitmişlerdi. Ve şu anda güzel bir şekilde devam ediyoruz. İşte biz de burada e, sabahları e, biliyorsunuz Sivas biraz İstanbul, İzmir, Ankara e, büyük şehirlere göre biraz daha çok sakin. Ve bizim antrenman sahamız da çok güzel. Erkenden oraya gidiyoruz. Yardımcılarım var, bir iki tane, onlarla beraber. Orada da yine üç metrelik mesafeyi koruyarak yürüyüş veyahut da koşu yapıyoruz. Ondan sonra eve geliyoruz. Bu kadar. Akşam yine e, çok sakin oluyor burası. Hiç kimse yok. Yine aynı şekilde bir yürüyüş yapıyoruz akşamda. Tekrar evimize geliyoruz. Bu süreç tabii ki çok sıkıntılı. E, hakikaten hiçbir şey yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı.
O yüzden de yani yapabileceklerimiz şu anda bunlar. Ha, burada tabii evdeyken de e, bazı yapamadığımız şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Ö- özellikle işte program yapıyorsunuz, kitap okuyorsunuz, müzik dinliyorsunuz. Yani aslında güzel, yani kendinizi dinliyorsunuz ama işte sıkıntılı bir süreç olduğu için kötü. Bizim için fark etmiyor.
Değil mi?
Biz şimdi e, örneğin Bolu'da on beş gün kampa giriyoruz. Aynı bunun gibi yani. Aynı şekilde hiç odadan çıkmayız. Antrenmanı yaparız. E, otele geliriz, yatarız. on beş gün öyle kalıyoruz. Şu anda da yaptığımız o. Oyuncularımıza da bir on dört günlük izin verdik. Hatta on beş günlük. on beş günden sonra sürece göre ona göre tekrar bir program e, yapabiliriz veyahut da başka şeyler yapabiliriz. Ama şu anda şeyimiz e, gayet iyi gidiyor. Arkadaşlarımız da buna uyuyorlar. Evlerinden çıkmıyorlar. Mecbur kalmadıkça. Sadece gelip biraz koşuyorlar. Tekrar evlerine gidiyorlar. Giyim, miyim her şeyi kendi evlerinde yapıyorlar. Duşunu, her şeyini de kendi evlerinde yapıyorlar yani.
Yani e, tesislerde hiçbir temas ve malzeme ile ilgili herhangi bir şey yok.
Kesinlikle yok. Yok.
Olmuyor.
Zaten orayı dezenfekte ettirdik. Bir de tekrar toplandığımızda tekrar bir daha dezenfekte ettiriyoruz bir gün önce.
Hı hı.
E, her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Zaten yüzde altmış, yüzde yetmişi halkımızın duyarlı ama bir de yüzde kırkı var. Onlar biraz duyarsız şekilde davranıyorlar. İnşallah onlar da bu işin ciddiyetini anlarlar. Ona göre herkes belli bir süre evinde kalırsa ve sağlıkçı arkadaşlarımıza, işte doktorlarımıza yardımcı olursak hakikaten söylediklerine, yani işte profesörlerin olsun, tıp insanlarının olsun bir nebze çok çok iyi şeyler olabilir yani.
Umuyoruz en az sıkıntıyla, en az hasarla atlatılacak bir süreç olur ve bir an önce de kendi rutin hayatımıza, bizim hayatımız futbol topunun etrafında şekillendiği için de futbol hayatımıza, futbola dönebiliriz hocam.
Şimdi tabii tabii. Eğer çıkmazlarsa insanlar biraz daha kendilerini korurlarsa, çıkmazlarsa e, bence e, iyi olacağını inanıyorum yani. Ama e, maalesef çalışmaya gidenler oluyor, başka şeyler oluyor. Keşke yeni bir şey çıksa da hiç kimse çıkmaz evinden yani belli bir süre, bir hafta, on gün, on dört gün. O zaman daha iyi olur yani.
Kesinlikle. Ee, bizim gibi evde oturabilecek durumda olan, zaten hani keyfe keder işe gidip gelebilecek durumda olanlar için biraz daha kolay bu ama mecburen işe gitmek zorunda olan ve evine ekmek getirebilmek durumunu kazanabilmek için dışarı çıkmak zorunda olanlara da Allah kolaylık versin diyoruz. Bari evde kalabilecekler evde kalsın.
Tabii tabii ki yani.
Sadece zorunlu olanlar dışarı e, çıkarak atlatalım bu süreci. Çünkü e, henüz e, sokağa çıkma yasağı gibi bir e, durumun söz konusu olmadığını biliyoruz. Peki yüzde doksanı e, zaten Sivas'ta dediniz oyuncularımızın. Yabancı oyuncularımızdan hiç e, giden e, oyuncu var mı hocam? Bütün yabancılarınız Sivas'ta mı?
Sivas'ta zaten gidemezler. O izini kaldırdık.
Hı hı.
Onu da kaldırdık. Kesinlikle dedik gitme yok.
Hı hı.
Gidiyorsanız orada kalın dedik. Yani gelmeyin dedik. Çünkü oraya gidecek kendi ülkesi onu on dört gün karantinaya alacak. Buraya gelecek bizim ülkemiz onu karantinaya alacak. Zaten ondan sonra da uçak seferlerinin hepsi kapanınca hiçbir bir yere gitmedi. Hepsi burada kalıyor. Hepsi geliyor dediğim gibi arkadaşlarla birbirleriyle belki görüşüyorlardır. Hemen hemen hepsi de hemen hemen aynı sitelerde oturuyorlar, yakın birbirlerine. O yüzden yani e, şey olarak ortam iyi.
Hı hı.
Arkadaşların böyle birlikteliği gayet iyi durumda. Hepsi de geliyorlar mesela öğleden sonra. Ben hiç görmüyorum gerçi de antrenman yapıyorlar. Hepsini biz takip ediyoruz arkadaşlarımızı. Onun için zaten o mesafeyi de koruyunca e, gayet iyi şekilde gidiyor yani.
Hı hı.
Antrenmanları da gayet iyi şekilde yapıyorlar. Şu anda işte e, futbolla ilgili konuştuğumuz için ne gerekiyorsa onu yapıyorlar yani.
Ee, zaten herhalde fitness ekibiniz e, her oyuncuya kendi eksiklerine göre bir program vermiştir diye düşünüyorum.
Şimdi evlerinde evlerinde yapacağı şeyleri verdik zaten. Veriyoruz da sürekli şekilde.
Hı hı.
Ee, ama e, sahada tabii koşmaları gerekiyor. Onda da söylediğimiz şekilde koştukları zaman da hiçbir sorun olmuyor.
Hı hı.
Ya, top da veriyoruz, her şey veriyoruz oyunu ama öyle ikili, üçlü, bire bir maçlar yok. Onları yaptırmıyoruz şu anda.
Ee, peki bu sürecin ardından e, hani bu süreç ne kadar e, sürecek e, kimse bilmiyor ama bu sürecin ardından oyuncularınızın ne kadar hazır gelebileceğini öngörüyorsunuz hocam? Yani her şey bittikten, to- takım toplu halde antrenman yapmaya başladıktan sonra müsabaka oynamak için aşağı yukarı ne kadarlık süreye ihtiyacı var e, mesela Sivasspor takımının?
Şimdi bu şeye bağlı. E, verecekleri e, maçların başlayacak tarihini alabilsek oyuncuları bir kere yetiştirmek veyahut da hazır etmek kolay, çok kolay.
Hı hı.
on günde de hazır ederiz. Hiçbir sorun yok. Önemli olan şu anda oyuncuların kafa olarak hazır etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda en önemli şey şu anda bütün oyuncularda psikolojik e, sorunlar var. Yani kafaları karma karışık, dağınık.
Hı hı.
Futbolu kimse düşünmüyor yani şu anda. Şu anda bu süreç bittiği an herkes her şeye yeniden başlayacak. Bambaşka bir şey olacak. Herkes hayatı öğrenecek. Herkes yaşadığı şeylerden çok büyük dersler alacak. İnşallah çok iyi bir şekilde bitirdiğiniz zaman.
Tabii.
O zaman işte her şeyi görecekler. Ne kadar kıymetli olduğunu her şeyin. Onun için tabii ki burada hazır etmek, oyuncuları hazır etmek bana göre en son şey yani. O kolay. Ondan kolay bir şey yok. Zaten oyuncular yerinde duramazlar. Şu anda hepsi fırsat buldukça çalışıyor. Ha, bizim bizim öbür şehirlere göre bir şansımız var. Yani e, çok sakin bir yer olduğu için bir yere gidip gelebiliyorsunuz. Kimseyi görmeden ama. Ben mesela hiç kimseyi görmüyorum. Tesise gidiyorum. Sadece bir tane görevli bize kapıyı açıyor. Ama o kapı da şey, arabanın geç, geçmesi için.
Hı hı.
Ta en dıştaki o, o kadar.
Yine temas yok. Tabii.
Ondan sonra gidiyorsun. Herkes antrenmanını yapıyor. Yani ama dediğim gibi sıkıntılı bir süreç. Hele hele dediler ki bize mesela şu tarihi verdiler. O oyuncuları bizim hazırlamamız Çok kolay. Yani onu rahatlıkla yapabiliriz ya. O sorun değil yani.
Hı hı. Peki, e, hocam bir de e, bildiğim kadarıyla, takip edebildiğim kadarıyla e, sizin e, maçların tamamlanması için, yani bu ligin tamamlanabilmesi için son derece e, bana göre makul olan bir e, düşünceniz ve teklifiniz var. Çünkü biz UEFA ve FIFA'yı da takip ediyoruz. Bütün dünyada liglerin tamamlanabilmesi için e, gerekli olan senaryolar üzerinde kafa patlatıyorlar. Acaba nasıl olabilir, ne olabiliri tartışıyorlar. Çünkü e, bu süreç biraz daha uzadığı takdirde işte e, sözleşmelerin devamı durumu gibi şeyleri halletmeye çalışıyorlar. Sizin e, o teklifiniz e, başkana da e, Kulüpler Birliği'ne giderken ne olur başkanım, e, Sayın Odyakmaz'a ne olur bunu teklif edin, e, bu en makul e, seçeneklerden bir tanesi şeklinde e, bir düşünceniz vardı. Bunu biraz e, açar mısınız? Bunu sevgili e, dostlarımıza, seyircilerimize biraz e, anlatabilir miyiz?
Şimdi bu süreç sıkıntılı bir süreç. Yani bu süreçte ben mesela federasyonun şu andaki e, teknik direktör arkadaşlarının da bence görüşlerini almalarını çok isterim yani e, bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Yani bana sordular fikir olarak. Ben şeyi söyledim, şöyle bir şey söyledim. E, ben on sekiz tane takımın Antalya'da toplanmasını, hatta buna ikincilik takımları da dahil e, toplanmasını ve orada maçların çarşamba, pazar oynayarak kısa bir sürede bitirilmesini e, tek söyledim ben, ben fikir olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bilim adamları olsun, işte profesör büyüklerimiz olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, herkeste bir şey var. Sıcak havada, sıcak e, iklim olduğu zaman biraz daha düşüş olacağını söylüyorlardı sürekli. Şimdi burası Antalya bir kere Mayıs ayında çok sıcak bir yer inşallah. Ama futbola başlamak için bir kere her şeyin çok iyi olması gerekiyor. İyi bir ortam olması gerekiyor. Yani bunların hemen hemen bitmesi gerekiyor. Yani orada oynanabileceğini söyledim. Orada otel var. elli tane saha var. yüz tane, bin tane otel var. Yani o yüzden orada hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Ve takımlar hem hazırlık dönemi yapar gibi yapıp orada hazırlanır. Ve ondan sonra da maçlarını oynayabilirler. Her otelde de bir takım kalabilecek kapasiteler de var orada. Her maçı oynanabilecek statlar da var. Tribünlü statlar da var. Tribünsüz statlar da var. Zaten tarafsız, taraftarsız oynanacak maçlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bence orada maçlar çok iyi bir şekilde bitirilir. Hakem arkadaşlarımız ayrı bir otel olur. Görevliler ayrı bir otel olabilir. Ve orada hiçbir yolculuk yapmadan, hiçbir yolculuk yapmadan arabanızla gider gelirsiniz. Maçlar oynanır, biter diye düşündüm ben tabii ki. Ben yayıncı kuruluş için belki problem olur mu olacağını da zannetmiyorum. Yani her yere bölüneceklerine göre oradaki bir şehirde, toplu bir şehirde herkes orada rahatlıkla yapabileceklerine inanıyorum ben. Hatta tabii yani e, çarşamba pazar diyoruz.
Daha bile kolay olur.
Belki çarşamba, perşembe, pazar bile oynatabilirler. Bir de maçları gündüz oynatırlarsa e, taraftar açısından da, ya pardon, seyredenler açısından da müthiş olur. Gündüz maç seyrederler. E, rahat rahat bu gerginlik, bu stres, bu sıkıntı inşallah bir nebze atlatılır yani.
Ee, valla bana çok makul geldi bu düşünceleriniz, bu söyledikleriniz.
Evet.
En yakın ihtimal buymuş gibi geliyor.
Yani şimdi çünkü başka bir şey yok. Bu maçları böyle bitiremezsiniz şehirden şehire giderek. Çünkü oyuncular işe ama tabii ki bu maçları oynamamız için de böyle iyi bir ortam olması gerekiyor ki oynayalım. Yani hala böyle sakıncalı şeyler olduğu zaman oynamak zor. Çünkü oyuncular çok tedir tabii çocuk oyuncular çok tedirgin.
Tabii şu andaki şartlarla olmaz.
Yani e, şeyleri yok. Herkeste bir gerginlik, sıkıntı, başka bir şey. Ya öyle bir şey oluyor ki şu anda en sevdiğin insanın eline bile vuramıyorsunuz. Veyahut da çok uzağında duruyorsunuz. Ee, yaşlı anneniz, babanız, e, büyüklerimizin yanına gidemiyorsunuz. Yani onun için böyle bir ortamda zaten futbol konuşulmaz.
Hı hı.
Çok iyi ortam olduğu zaman, inşallah her şey bittiği zaman bir an önce oynanması gerekiyorsa, ben kendi düşüncemi söyledim. Uyan olur, uymayan olur. Ama ben Antalya'nın e, çok ideal bir yer olduğuna inanıyorum.
Tabii.
Çünkü mevsim olarak da baktığınızda Antalya'nın en güzel zamanlarından bir tanesi. Ben orada da çalıştığım için çok iyi biliyorum. Bir de otelleri müthiş. Çok iyi bir oteller hepsi. Bir de e, şu anda turizmin de bana göre kalkınmaya ihtiyacı var. Yani devletimizin de bunu böyle kullanabilir. Oteller şu anda bomboş oralar. Yani onun için öyle bir e, hareketlendirilebilir oralar. Bu şey bana göre böyle bir şey yapıldığı zaman göreceksiniz. Bütün dünyada duyulur bu. Avrupa'da duyulur bu yani böyle bir şey yapıldığını. O yüzden de e, herkes belki de Antalya'ya tabii tabii onlar da yapabilirler yani bunu.
Bir örnek teşkil edebilir. Doğru söylüyorsunuz.
Benim kendi düşüncem. E, öyle düşünüyorum ben yani.
Yani aynen. Sadece bu ııı, hareketle e, birkaç sektörü canlandırmak, e, yani bir taşla birkaç kuş vurmak eskilerin deyimiyle mümkün olabilir.
Tabii tabii. Hı.
Son derece makul. Ben sizin söyledikleriniz arasında e, yani şu ortamda futbolu düşünen kimse olmadığını, özellikle oyuncuların kafalarının rahat olmadığını e, dile getirince e, fiziksel antrenmandan ya da fiziksel hazırlıktan daha fazla mental bir e, desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
E, peki Sivasspor Kulübü olarak oyunculara e, bu şekilde e, hani mental destek verecek konuşmalar yapılacak bir e, mentörünüz ya da bir personeliniz var mı hocam?
Ya şimdi o kolay. O, onu da halledebiliriz. Yani şu ortamda mentörle e, şey olmak biraz zor tabii ki.
Hı hı.
Mentör de kendini düşünüyor şimdi. Yani o da nereye gidecek, nerede yapacak, bir toplantı yapma şansın olmaz. <clears throat> Toplayabil toplayamazsın.
Tabii tabii. Hayır, bizim şimdi yaptığımız gibi mesela teknolojiyi kullanarak.
Telekonferansla. Yani olabilir, o da olabilir. Ee, şimdi ben mesela burada gördüğüm oyuncularla hepsiyle konuşuyorum. Yani sürekli şekilde konuşuyoruz, anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, çünkü burada fazla yapacak bir şey yok.
E, şu anda maçların olmaması zaten bir an önce hemen e, maçlar iptal olunca gerçekten iyi oldu. Hatta belki bence bir hafta daha önceden de yapabilirlerdi. İlk oynanan, ilk oynanan maçlardan tadı tuzu yoktu.
Keşke.
E, kimse oynayamıyordu. Kimsenin kafası orada değildi yani. O yüzden e, ama neyse yine de bir hafta geç kalmış kaldık o kadar. Onun dışında bir şey yok. Ben dönüşümüzü düşünüyorum mesela Antalya'da kaldık biz. Herkes bir an önce evine gitmek istiyor. Uçak kalkmadı gece Antalya'dan.
Hı hı.
E, kalkamıyor zaten e, e, şeye e, Sivas'a gece uçak kalkması zordur. İnemez, geri döner. Hava da kötüydü.
İnemem.
Tekrar bir gün daha Antalya'da kaldık. Ve insanlar orada uyku falan uyuduğunu zannetmiyorum oyuncuların. Çünkü bütün kafaları ailelerindeydi. Bir an önce ailelerinin yanına gitmeleri. E, onun için yani böyle tedirginlik yaşandı. Ama işte biz konuşarak, ederek, bu olayı anlatarak benim yaptığım şey, bilmiyorum diğer takımlar yaptı bilmiyorum. Ben hemen buraya geldim. Buraya geldikten sonra Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nin başhekimi Tamer Bey var. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. Hemen onu aradım. Dedim böyle böyle bizi bilgilendirecek, bilgilendirecek birisi var mı?
Hı hı.
Toplantı yapıp oyuncularımıza bu şeyle ilgili, virüsle ilgili.
Hı hı.
Ve bir doktor, bir arkadaşımız geldi ve Tamer hocamız geldi. Çok güzel şekilde de bilgilendirdiler, yabancılarımız da dahil. Ve ondan sonra da biz izin verdik. Hepsi evlerine gittiler. Şu anda hepsi çoluğun çocuğun ailesinin yanındalar yani.
Gayet iyi. Hocam biz, e, daha önce gurmelik kapsamında sizinle bir sohbet ettiğimizde, e, orada, e, en sevdiğiniz yemeklerden bir tanesinin o, e, annenizin eskiden, e, yaptığı madımak olduğunu söylemiştiniz. E, şimdi Sivas'tasınız, değil mi?
Ha, buranın meş- meşhur yemeği.
E, Sivas'tasınız.
Evet.
Madımak, e, çıktı mı? Madımak zamanı mıdır? Nasıldır?
Yani vardır yani de vardır. Mutlaka vardır. Ee, şimdi ben burada tabii ki tek ya- yaşıyorum. O yüzden yani ama gelen oluyor tabii ki yemek falan şey açısından.
Hı hı.
Aklıma iyi iyi soktunuz. Onu ben <laughs> yaptırayım bir bakayım yani.
<laughs> Yani çünkü
O çok güzeldir. Onun hem, hem çorbası vardır hem yemeği vardır. Çok güzeldir o yani. Bir de şey değil, masraflı değil. Gidersin dağlara çıkın hemen toplar getirebilirsiniz yani.
<chuckles> Peki, e, biraz, e, Sivasspor, e, şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. E, son hafta Antalya karşılaşmasında, e, belki biraz böyle, e, ummadığınız bir puan kaybı yaşadınız ama <chuckles>
Yok yok. O, o maç şöyle. O maç biraz önce de söyledim ya. Ya o maç keşke oynanmasaydı. Yani o maç çünkü bizim oynayacak durumda değildi takım. Herkesin kafası başka yerdeydi.
Hı hı.
Ee, onun için yani e, o maçlar bence yani iyi maçlar değildi. Bütün takımlar açısından söylüyorum. İyi maçlar değildi.
Doğru.
Bizim en kötü oynadığımız maçtı o maç. Biz mesela beş bir yenildik e, şeye Antep'e.
Hı hı.
E, beş bir yenildik ama en az beş tane de biz atabilirdik. Öyle bir futbol oynadık yani. Çok iyi oynadık. beş bir yenilmemize rağmen bir sürü pozisyonumuz vardı.
Bazen şanssızlıklar oluyor futbolda öyle.
Hı hı.
Ama bu maçta çok kötüydük. Yani ama dediğim gibi yani kimsenin kafası şeyde değildi. Antalyalı arka, arkadaşlarla futbolcu arka, bizim futbolcular yan yana geliyor, konuştukları bir tek bu olay. Ne yapacağız, ne içeceğiz, sen ne yapacaksın, nerede kalacaksın, oraya mı gideceksin, buraya mı gideceksin?
Tabii.
Hep bu.
Maçın içinde bile diyorsunuz.
Ya maçtan önce konuşuyorlar yani. Zaten maçta zaten bir bakıyorsun herkes birbirinden uzak durmaya çalışıyor.
<chuckles>
Böyle yumruğunu uzatabiliyor, böyle dokun, dokunamıyor. Ya öyle bir maç oynadık ki hepimiz açısından yani tadı tuzu yok, hiçbir şey yok. Ha, ha, o maçı nasıl kaybettik? Eğer Antalya takımının durumu altlarda olmasaydı, Antalya'nın böyle rahat bir takım olsaydı o maç var ya kesinlikle sıfır sıfır biterdi. Kimse ne kaleye gider ne gidebilirdi ne bir şey. Çünkü kafaları orada değildi yani.
Ama bu sezon gol atamadığınız tek maç oydu.
İşte, işte o, bana göre ben o ortamın da şeyi oluyor ama e, dediğin gibi de e, en kötü oynadığım maçlardan bir tanesiydi yani.
Yani.
Ama ondan sonra biz onu telafi edecektik yani şu şeyler olsaydı telafi edecektik yani.
Peki. Ben gene telafi edebileceğinize inanıyorum ve düşünüyorum.
Ederiz. Ben ben ona inanıyorum.
Şampiyonluk şampiyonluk için neler söyleyeceksiniz hocam?
Şimdi şöyle, biz şimdi e, bizim üstümüzdeki takımlara baktığın zaman onlar gibi şeyimiz yok bizim böyle her açıdan güç olarak falan. Onların tabii ki oyuncu almaları, e, ne bileyim e, maddi açıdan sıkıntıları olmayan kulüpler. Örneğin Başakşehir takımı, Trabzon takımı mesela, e, Galatasaray olsun.
Hı hı.
Yani bunların hepsi e, hakikaten e, mesela Başakşehir çok iyi bir kadroya sahip. Maddi açıdan bir sıkıntısı yok. Ve e, alternatif oyuncuları çok. Şu, e, Avrupa kupalarında da gidiyorlar. Geniş ve iyi bir kadroları olduğu için. E, diğer takımlar da öyle. Trabzon bu sene onlar için yani her şeyini ver, veriyorlar yani her türlü. E, o, o, o yüzden biz mesela şeyde çok sıkıntı yaşadık. E, e, kupada. Eğer bize kupada bana deselerdi ki bu maçlarınızı biz sizin böyle oynatacağız deselerdi ben kesinlikle takımımı kupada başka bir kadroyla yola devam ederdim. Kesinlikle oynatmazdım. Çünkü çok sakat verdik biz. Sakat verdiğimiz zaman bir sıkıntı yaşadık. Oyuncuları çıkaramadık. Lig maçlarına çoğu oyuncularımızı çıkamadık. Hep eksik çıktık.
Hı hı.
Ka- öyle bir şey. Fazla da böyle geniş bir kadro. Bir ara bütün forvetlerimiz sakatlandı. Bir tek Yatabare'ye kaldık. Tek. Her maç oynadı. Kupa oynadı, lig oynadı ve bizim kupayı perşembe gece veriyorlar. Bizi pazar maç oynatıyorlar.
Pazar günü maç.
Yani biz mesela yine Antalya'ya gittik, kupa oynadık. Geri geleceğiz. Dönemedik uçakla. Yani uçak inmiyor ki zaten. Anladın mı? Yani böyle sıkıntılar. İki günde bir maç oynadık. İki günde bir maç oynadık. Böyle aralar çok kısaydı. O yüzden orada çok sıkıntı yaşadık. O bizi gerçekten vurdu. Yani oradaki eksik arkadaşlarımızın olmasıyla belki de birkaç tane puanımız öyle gitti. Bir de şeyden çok bir sıkıntı yaşadık bu V A R'dan.
Bayağı bir sıkıntı yaşadık VAR'dan da. O arayı da atlattık sonra. Ee, işte en son işte oynadığımız Antalya maçına kadar gayet iyi geldik.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi yani e, maçlar inşallah oynanırsa biz o iki, sekiz tane maça final havasında başlayacağız. Çok iyi şekilde başlayacağız. Bundan eminim ben. Ve iyi bir şekilde de ligi bitireceğiz.
Peki sekiz maç e, kaç puan sizi şampiyon yapar diye düşünüyorsunuz ya da hesap ediyorsunuz?
Vallahi onu bilemiyor, onu, onu bilemiyorsunuz ki. Şu anda bizim avantajımız bütün takımların birbirleriyle maçları var.
Evet.
Yani çok kritik maçları var.
Doğru.
Önemli olan biz kendi maçlarımızı alırsak arada fazla bir puan farkı yok. dört puan var yani. Onu kapatabiliriz yani. Önemli olan bizim maçlarımızı almamız. Öbür türlü herkes böyle birbiriyle oynayacaklar yani.
Ee, hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Kırmadınız bizi.
Ben teşekkür ederim.
Son derece keyifli bir sohbet oldu. Ee, inşallah e, her şey düzene girer, her şey yoluna girer. Ee, benzer bir sohbeti belki de madımak yiyerek Sivas'ta gerçekleştiririz.
İnşallah bekleriz yani.
Ee, <laughs> seve seve, biz de seve seve geliriz. Çok çok teşekkür ediyoruz e, Rıza Çalımbay'a.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ olun.